Ya bu alışveriş amma yorucu işmiş Nezihe ya.
Siz sokaklarda devriye gezerken bu işlerle biz ilgileniyorduk Osman Bey.
Duydun mu köftör? Annenin kıymetini bil.
Baba, bana o M P üç player'dan alır mıyız?
He.
Dur şimdi sıkma babanı. Bir sürü alışveriş yaptık zaten.
İçinden geçiyor, biliyorum ben. Diyor ki kendi kendine, emekli ikramiyemden şu olanı acaba ne alsam da sevindirsem.
Tamam bakarız. Ha Nezihe, bizim ekibi yarından sonra mangala çağırıyorum.
Tamam canım, iyi olur.
Bu arada siz biraz oyalanın, ben gidip şu ustanın avansını havale edeyim. Adam malzemeyi alıp hafta başında başlasın tadilata. Anana göz kulak ol, kaçırmasınlar, tamam mı?
Tamam baba, merak etme.
Sorma hoca hanım, hışır gibiyim. Oğlanı yatırdık ama teme. Malum izin günü, sen okuldasın, Pınar okulda. Ben de attım kendimi Salih Bey'in berber dükkanına.
Neyse bak rahatına. Mesut'un da Allah yardımcısı olsun, ne diyeyim. Ha Rıza'cığım.
Heh, buyur canım.
Ee, hazır oralardayken benim kuru temizlemedeki döpyesimi alır mısın? Gerçi devletin polisinden böyle bir şey istenmez ama.
<laughs> Sorun değil hayatım. Sen eş durumundan kurtarıyorsun.
Tamam canım, görüşürüz.
Hadi güle güle, iyi dersler. Kusura bakma.
İyi günler.
Hoş geldiniz, iyi günler.
Affedersiniz. Bilmem hatırladınız mı? Ben birkaç gün önce karımla gelmiştim. Bir broş bakmıştı karım. Bilmiyorum kalmış mıdır?
Atatürk'ün birinci ölüm yılı.
Hı hı. Evet.
Vay canına, bin dokuz yüz otuz dokuz.
Evet.
Kaç yıllık bu gazete? altmış yedi.
Evet, altmış yedi yıl.
İyi korumuşsun vallahi.
Geçen gün sahafın biri geldi. İyi de para verdi ama satamadım işte, ne yapayım?
Bu gazete tarihin ta kendisi Salih Bey.
<laughs> Evet.
Tıpkı bizler gibi.
Evet, bizim gibi.
<laughs> Satılır mı hiç?
Nasıl bir şeydi tarif edebilir misiniz?
Gümüş işlemeli bir çiçek gibi. Şöyle ortasında bir inci falan vardı.
Ha evet, hatırladım.
Evet. Evet buydu.
Özel bir imalat. Üç tane gelmişti. İkisini sattık. Bu sonuncusu.
Oo Rıza Baba hoş geldin. Bu ne şeref, hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol.
İzinli misin?
Evet öyle.
Ee, o zaman öğle rakısının vaktidir. Bir kadeh götür hadi şerefe, afiyet olsun.
Bizde sakinin eli tutulmaz.
Buyur, buyur.
Hanımefendi iyi günlerde kullansın.
Çok teşekkür ederim.
Kaldır! Kaldır ellerini! Çabuk! Doldur! Doldur!
Hayır dur, ateş etme!
Doldur!
Doldur, doldur, doldur.
Çabuk! Çabuk diyorum sana!
Sakin ol. Sen de sakin ol.
Sus! Çabuk çabuk acele et hadi! Hadi!
Sakin ol. Hiçbirinizin canı yanmayacak. Herkes sakin olsun.
Konuşma! Çabuk doldur! Sen de kaldır ellerini! Çabuk doldur!
Sen kaç yaşındasın bu işlere kalkışıyorsun ya?
Alo.
Aylin ben Osman. Şimdi vereceğim adrese hemen bir ekip gönder.
Amirim?
Niye vurdun adamı ya?
Amirim, amirim orada mısınız?
Ne yaptın oğlum sen?
Efendim Aylin. Ne? Osman mı? Önüne bak ya. Osman. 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 Konuş benimle. Osman. Osman.
Osman. Aslanım, dayan koçum, dayan. Sakın bırakma. Atlatacağız Osman. Biz neleri atlatmadık ya, söyle. Atlatmadık mı? Sık elimi hadi. Sık. Ulan sağ hala zehir gibi ha. Ha?
Manga, manga.
Yapacağız Osman. Öyle bir mangal yapacağız ki. Sen hiç merak etme Osman. Telefon. Nezihe.
Alo Osman?
Nezihe, ben Rıza.
Aa Rıza abi, hayrola? Nerede Osman? Rıza abi orada mısın?
Ha, Nezihe, Osman bana uğramıştı. Telefonu bende unutmuş.
Sana mı geldi? Aa, ne işi var sende, bana söylemedi. Burada Ege ile iki saattir onu bekliyoruz. Alo, alo Rıza abi. Rıza abi.
Neredesin Nezihe?
Her zaman gittiğimiz çay bahçesinde. Nerede o Rıza abi? Osman nerede? Niye gelmedi? Aa, kan. Bu ne Rıza abi? Bu kan. Osman! <laughs>
Gelin lan buraya. Neredesiniz lan siz? Geberttiğin herif polis çıktı. Beğendin mi yediğin altı? Götür şu herifi de kaybet. Sen de dikilme kazık gibi. Bul bir delik sok. Kaybol.
Rıza amca, biz şimdi onsuz ne yapacağız? Babam olmadan ne yapacağız?
Erkek olmanın zor zamanları vardır Ege. Baban için ağlayacaksın tabii. O Osman'sa, babansa dört başı mamur ağlayacaksın. Ama sonra ayaklarının üzerinde doğrulacaksın. Ve öyle bir asılacaksın ki hayata, annen sana bakıp şöyle diyecek. İşte benim oğlum. İşte babasının oğlu. Osman'ın Ege'si.
Babamı öldüren yakalarız amca.
Gece yarısı haberleriyle karşınızdayız sayın seyirciler. İstanbul'da kuyumcu soygunu can aldı. Öğle saatlerinde Beykoz merkezdeki bir kuyumcu dükkanında meydana gelen olayda H S adlı on altı yaşındaki saldırgan tesadüfen olay yerinde bulunan ve kendisine engel olmak isteyen emekli başkomiser Osman Çınar'ı sırtından bıçaklayarak kayıplara karıştı. Ağır yaralanan emekli başkomiser Osman Çınar ise yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Güvenlik kamerası kayıtlarıyla eşkali belirlenen H S'nin bulunması için çalışmalar sürüyor.
İsterseniz ben kalabilirim amirim.
Gerek yok. Biz buradayız. Ayla ile Pınar Nezihe'yi yalnız bırakmazlar.
Hüsnü! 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 Bana bak. Giderken bir çocuklara uğrayıver. Biliyorsun dedeye emanetler.
Sırası mı şimdi Suat ya? Nasıl uğrayacağım Allah'ını seversen ya?
Ben biraz daha kalayım Nezihe ablayla. Hadi canım hadi.
Hadi hadi.
Yapabileceğimiz başka bir şey olursa ne olur arayın Rıza Baba.
Tamam kızım, tamam.
Tamam.
Ben yarın sabah sizi almaya gelirim amirim.
Tamam.
Amirim. Mesut duymuş mudur acaba?
Bu hengamede onu da unuttuk. Siz bir hastaneye uğrayın, tamam mı?
Dur! Dur dedim!
Ne oldu sana? Konuşsana, ne oldu sana?
Geçen gün buraya yatan herif kaçtı. Polis miymiş neymiş?
Ah be Mesut, ah be Mesut.
Dursana. Mesut. Abi ne yapıyorsun sen?
Karışmayın siz. Hiçbiriniz karışmayın.
Neden yapıyorsun Mesut? Kendine bunu niye yapıyorsun?
Osman abi. Osman abi.
Osman abi eğer bu halini görseydi ki gördüğüne eminim. İnan bana seninle hiç gurur duymazdı. Asla.
Hadi hadi kalk gidelim. Hadi.
İnsanlar vardır, yaptıkları meslekle büyürler. İnsanlar vardır, mesleklerini yüceltirler. Osman onlardan biriydi. Bütün namuslu, temiz yürekli insanların Osman abisi. Çünkü o herkesin Osman abisiydi.
Yerinize! Marş!